Selamlar arkadaşlar, P U B G Mobile'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de tekrardan antik gizem modunu oynayacağız. Ne kadar ilginç değil mi? Hadi başlayalım. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bugünkü yapacağım şey, oyuncularla konuşarak oynayacağız abi. Biraz daha böyle artık diyaloğu geliştireceğiz, anlıyor musunuz? Çünkü hep ikiye üçe son videolarda hep ikiye üçe kalıyorum. Bu benim biraz canımı sıkıyor. Squad giriyorum. O yüzden biraz daha böyle arkadaşlarla konuşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ama önce söylemem gereken bir şey var. Eğer videoyu beğendiyseniz veya beğenecekseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kanala yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Başlayalım.
Assalamu alaikum, Habibi, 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 how are you, Habibi?
Evet, ilginç bir şekilde girdik. How are you? Fine, thanks and you.
I'm fine, I'm fine, brother.
Fuck you.
Where are you from?
I'm from Pakistan.
آه ما بديش احكي لك.
Hey, I'm from
هاي لا
Love you, Turkey.
Turkey.
والله you are from Turkey.
Love you. Love Turkey.
Ha tamam. Ben o zaman işaretlemiyorum.
Hadi bak.
Tamamdır. Sen nerelisin? Ne, ismin ne?
Mehmet.
Kaç yaşındasın Mehmet?
on sekiz.
on sekiz.
Aynen.
Güzel. Hadi bir birinci olalım da ya.
Vallahi aga bir şey söyleyeyim mi? Bu arada benim bu ilk oyunum, ha, ilk oyunum emülatörde şu an. Hadi bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Ya, yok yok ben normalde de oynuyordum da yani bu ilk oyunum.
Hadi. <laughs> O zaman desene. Neyse.
Bugünkü ilk oyunum.
Ha. Emülatörde oynamıyordun.
Emülatörde normalde oynuyordum ama bu bugünkü ilk oyunum.
Ha tamam, okey.
Lara yanlış atlıyorsun.
Tamam. O zaman problem yok. Bir an korkuttun, ilk defa emülatörde oynuyorum deyince böyle bir tırstım ulan hani.
Yok be, <laughs> ilk defa oynasa oho ben burada olur muydum aga?
<laughs> Ne bileyim, o da doğru, Altın Ligi'nde ne işin var?
Değil mi?
Süper ya. Piramide inen var mı?
Vallahi yap.
Şu an hiç kimse yok büyük ihtimal.
Üste çökün.
Kimse yok, kimse yok.
Gelecekler.
Öyle mi diyorsun?
Biz herhalde ge- erken atladık. Dolacak bura.
O da olabilir. Hemen o zaman lootlayın da.
Ben o zaman biraz erken atlamışım.
Ne var ne yok her şeyi alalım.
Adam geldi bir tane.
İki baygın yaptım aga.
Aha.
Biri en üstte onu kaldıracak. Bekle bombalayacağım onları. Bak şimdi dur. Bak şimdi var ya. Akıllarını alacağım bak.
Biri burada, biri burada.
Bir tane.
Şu an vurdum bir tanesini.
Tamam aga bir kişi kaldı.
Geliyor buraya doğru. Şu an.
Bir kişi oradasınız herhalde değil mi?
Aynen, bir kişi kaldı. E, biri burada, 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 burada. Burada. Tamam indi. Burada indi.
Tamam tertemiz o zaman değil mi?
Bitmiş bura.
Aynen. Şu an kimse kalmadı.
Aynen öyle.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Vallahi ben o bir şey bilmiyorum şu anda. Dur.
Aa, ben hiç medik alamadım mı ya? Heh.
Vallahi
Ben iki dakika şurada bir medik basacağım. Canım acayip azaldı.
bakalım Ben şurada biraz loot yapayım. Bir M dört bul- M dört bulursam iyi olacak.
Heh, tamam.
A K M'yi alayım. A K M'yi. Ben aldım A K M'yi.
Aa, A K M var. Aldın mı? Ay, tamam, problem değil. Tamam. Ben de şu silahı alayım da bari.
M dört mü adam ya. Karel var, M dört buldum ben.
E, buna da şey yok ya.
Efsane bir şeysin sen.
Gelen var mı başka?
Bak vallahi ben temizledim yani. bir dört beş bitti zaten. Büyük ihtimal yok.
Ben de bakıyorum da kimse şu an görünürde yok.
Öf be altı x. A K'ye bıraktım ben. Pardon.
üç x buldum.
Ee, üç x alsam mı aga, ben üç x alayım mı?
Valla fark etmez bana.
M dört var, isteyen var mı? Burada.
I got supplies.
Yok.
M dört alacak, işaretledim oraya. Haberiniz olsun.
M M dört var burada. M M dört.
Al, alırım aga onu.
Şu ilerideki şeyi çözüp, gerçi şu içeridekileri çözelim de ya.
K N T arıyordum da. Aga ben buldum M dört, alın siz. Ben buldum. Ben buldum M dört.
Çözdün mü?
Burada. Şimdi buraya bak, ben buraya malzeme attım.
Ha, şunları alayım.
I got supplies.
Kompansatör, uzatılmış hızlı çekim attım buraya. Bak kompansatör falan attım, haberiniz olsun.
I got supplies.
Bir de altmış iki falan filan var.
Burada iki level yelek var.
Alırım.
İsteyen varsa.
İki numara sen mi konuşuyorsun?
Aynen, ben Yüceltan konuşuyor, evet.
Ya,
Ya bu gizemleri ne çabuk çözdünüz.
aga, aga onu ben çözdüm. <laughs> Hepsini ben çözdüm hadi.
<laughs>
Yok sadece üç tane çözdüm.
Helal olsun ya, bu kadar hızlı çözülür mü ya?
Aga işte biz boşuna oynamıyoruz böyle.
Arkamı döndüm, nasıl dördünü bir anda çözdün abi, inanılmaz.
Oyuna yeni başladık değil yani aga, yapıyoruz bir şeyler biz de ya. Bırak yap, bırak yapalım valla.
Yani bu yeni başlamış haliyse.
Botlar çatışıyor şurada.
Enemies ahead.
Ama göremiyorum. Dur şuraya çıkacağım.
Bakacağım ben şimdi oraya.
Şuradan görme ihtimalim var mı diye de. Gene göremiyorum. Zaten kırk saniye falan var. Gitme oraya. Aynen kırk saniye var, gitmeyin.
Yok yok, tepenin arkasındalar onlar.
Şöyle e, aa yanak yana. Tamam. Kar var burada.
I got supplies.
Böyle bir M dört dipçiyi falan bulursam
Tamam, yukarı çıktım.
I got
iyi olacak.
Hiç yukarı çıkmamış.
supplies.
Bir sürü beş elli altım var. Onu da hepsini de mağaza için saklıyorum valla.
Herkes geldi mi? Bak altı saniye var.
Aynen herkes burada inşallah. Bir numara senler, bir numara A F K bu arada. Allah Allah. He.
A F K mı? Dur bir burada burada bir numara burada ya.
Ama A F K duruyor.
Vallahi.
Gel abi ön içeri girdim.
Aynen. İçeri mi girdi biri?
Bombalıyorum, gitmeyin ara, bomba bombalayın gitmeyin.
Oo! Öyle bir bombaladın ki. Vallahi hepimiz G G olduk. Ya bu niye bu kadar yavaş değiştiriyor bunu? Ben bir medik basmam gerekiyor.
Yo basmana gerek yok, gel. Aa. Hadi bakayım. A V M kim alacak çok merak ediyorum. Hadi. <laughs> sekiz kimde lan? Doğru söylesin. Abi altı ve şey, sekiz.
<laughs> Kim ne aldı? Ben üç level, bak ben A K hiçbir şey almadım.
Lan.
üç level şey kask aldım.
Valla.
Vallahi al, yani alsam ben bir sevmiyorum yani zaten kullanmayı. Söylerim.
Tam neyse sekizi alsın artık ya. Sıkıntı yok.
Başka böyle başka bir yer kalmadı.
Aynen öyle.
Yaklaşık sekiz dakika böyle dolanacağız.
Atlayabiliriz ama.
Belki diğer piramit gelirse onların üzerine atlarız.
Aynen öyle. Dur bakalım şimdi. Farmın oradaki piramit bize mi geliyor?
Loot'u şuraya bırak.
Aynen. Farmın oradaki piramit. Farmın oradaki.
Hangi piramit? İnşallah bize gelir de atlarız ya.
Ya da buradan vurmaya çalışırız onları da. Abi bu arada hiç enerji ağrı yok bende.
O biraz o. Ya bazen denk geliyor böyle ikisinden atlayabiliyorsun da.
Enerji ağrı var mı sende?
İnşallah denk gelir.
Enerji ağrı var mı sende ya? Drop, aha iki tane drop indi. İki tane drop iniyor lan.
Enerji içeceği var.
İki tane.
Enemies ahead.
Birisini şey yapmışlardır.
Yo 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 bu normal drop da ananı sikeyim.
Çağırmışlardır.
İki tane drop nasıl iniyor ya? Nasıl siktir?
Ha, bir an aşağı atladın zannettim.
Lan bizim adam aşağı atladı. Bizim adam aşağı atladı. Buggy var.
Gidiyor mu?
Bilmiyorum.
Niye?
Dur ben de atladım.
Atlasak mı? Atladın mı? Vallahi ben de atladım he.
Ne bileyim. Bilmiyorum, bizim adam atladı diye.
Niye atladık ki?
Bekle beni, beni de al. Bir tane botçuk gördüm. Dur şu botu vurayım. Aa gerçek adam, ger gerçek adam.
Dur dur adam var. Beni de alın. Beni de alın. Beni de alın. Adam.
Tamam lan tamam. Sür.
Vallahi beni de alırsanız çok makbule geçer.
Aga bu arada buggy. Aynen iki kişilik bu.
Beni alamazsınız ki.
Aa drop tepede. Abi var ya çok kırışık orası, ananı sikeyim.
Burada adam var.
Aa araba.
Enemies ahead.
Tam bu render, bu render tam tam. Drop alalım bizim, sonra bu arabayla bizim adama doğru gidelim. Seri gel gel. Aga soldaki benim, sağdaki senin, tamam mı? Sana en yakın olan benim- senin, bana en uzak olan benim. Sonra bize gidiyor. Arabaya gidelim. Tam bizim
Aa, adam varmış.
harbi.
Adam varmış. Beni alamazsınız değil mi?
Sen
Beni alamazsınız, geçti.
aga lan yapma lan. Dur intikamını alacağız, bekle. Dur aga bu. Dur dur dur.
Cici oldum. Kusura bakmayın.
Çıkma. Dur intikamını alacağız sen.
<laughs> Başaramadım abi.
Dur bekle. Vallahi alacağım intikamını, dur sen bekle. Çıkma tamam, izle bizi. Üç numara gel.
Tamam izliyorum izliyorum, problem değil.
Sen tam sana bug'e git, ben şu araçla gideyim. Adamın kafasını karıştıralım. Bas abi. İntikamını almaya gidiyoruz kanka şimdi bak.
İyi loot var ha orada. Söyleyeyim, üç level kask falan var.
Kaç kişiydi onlar?
İşinize gelir baya. Bir kişi ya, adam içeri saklanmıştı. Baya çok az canı var. Yani şu an medik bastı büyük ihtimal. Ee, ama onun dışında çok azdı. Hızlı git abi. Sağda bak, sağda bir tane şey var ya. Kulübe. Aynen kulübenin oradaydı. Burada bir yerde. Burada bir yerde.
Ana kulübe. Lan ben şey sanıyorum. Kulübele var ya, o sanıyorum. Vay amına koyayım.
Yok yok ya bu. Bu benim işte loot.
Bu senin değil, bu adamın dostu da.
Ya, pardon benimki kapının önünde. Ama adam beni lootladı büyük ihtimal. Aynen orada ölmüş. Oraya düşmüş yani.
Komik seni.
Loot. Ben size arkadaş ekliyorum. Siz de tekrar oynayalım.
Tamam. Bu tamam.
Tamam, görüşmek üzere. İyi akşamlar, bay bay.
Üç numara gel şurada bir
Evet, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de gene böyle diyalog kurarak güzel bir oyun çıkarttığımızı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalda videoya yorum yapmayı unutmayın. Eğer daha çok böyle video görmek istiyorsanız da abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Ana sayfanızda daha çok çıkması için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.